Merhaba değerli dostlar, ben fizyoterapist Halil Dülger. Eğer siz de boyun ağrılarından, boyundan omza, kola vuran ağrılardan şikayetçiyseniz birazdan göstereceğim egzersizleri mutlaka günlük rutininize ekleyin. Göstereceğim egzersizleri sabah ve akşam olmak üzere birlikte yapabiliriz. Bunları öğrendikten sonra zaten kendi başınıza yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle boynumuzu biraz ısıtacağız. Bunun için sağa ve sola onar sefer döndürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bundan sonra sağa ve sola yatırıyoruz. Yine on sefer. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bundan sonra aynı şekilde öne ve arkaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bundan sonra germe egzersizlerimize başlayacağız. Bunları yirmişer saniye şeklinde yapacağız. Hemen süremizi başlatacağım. Birlikte yapalım. Önce sağ tarafa doğru boynumuzu geriyoruz. Bu germemizde trapez kasımızın üst bölümünü geriyoruz. Burada sol tarafta gerginliği hissedebilirsiniz. yirmi saniye kadar duruyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Başımızı sola doğru yatırdık. Ve bu sefer de sağdaki trapezin üst lifleri de gerginliği hissedelim. yirmi saniye pozisyonumuzu koruyoruz. Çok ağır olmayacak şekilde germemizi yapıyoruz. Bu germemizden sonra biraz rotasyon şeklinde başımızı öne doğru eğip germemizi yapıyoruz.
Burada da levator scapulae kasımızı geriyoruz. Biraz daha arkada bir kas, onu gerildiğini hissedebilirsiniz. Aynı germeyi diğer tarafa uyguluyoruz. Burada boynunuzdaki gerilmeyi hissedin. yirmi saniye bu şekilde tuttuk. Evet, süremizi doldurduk. Şimdi de ön skalen kasımızı gereceğiz. Bunun için biraz başımızı yana ve yukarıya doğru kaldırdık. Buradaki gerilmeyi hissedin. Yine aynı şekilde yirmi saniye tutacağız. Çok güzel. Şimdi diğer tarafa aynısını uyguluyoruz. Yana ve yukarı ve sağ tarafımdaki gerilmeyi hissettim. yirmi saniye kadar bu pozisyonda kalıyorum. Çok güzel. Bundan sonra bir tane daha egzersizimiz kaldı. Bunu da yaparken iki parmağımızı çenemize doğru yasladık. Boynumuz düzleşecek şekilde çenemizi göğsümüze doğru çekiyoruz. beş saniye tuttuk ve bıraktık. Bunu da on tekrar yapacağız. Daha iyi görmeniz için yandan gösteriyorum. Çenemizi çekip boynumuzu düzledik. beş saniye tuttuk. Bıraktık. Çekiyoruz. üç. Çektik. dört, beş, altı. Boynumuzu düzleştirdiğimizde boyundaki gerginliği hissedelim. yedi. Derin boyun kaslarımız geriliyor. sekiz, dokuz ve son. Sizin için basit ama çok etkili egzersizler seçtim. Bunları günlük rutininize mutlaka ekleyin. Bana destek vermek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.